Sessiz bir otomobilden herkese merhaba. bmw i3
3.
With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. I remember you.
geldi. Kaç kilometrede? 6203 kilometrede frene basmayınca fren yapabilen ender arabalardan birisi Görkem.
Vallahi Feyyaz. Benim alışılmışa gelmiş bir şeyim değil yani, konuşamıyorum bile.
Değişik bir otomobil bizlerle beraber arkadaşlar. Şöyle başlayalım. İlk olarak sen teknik verilerinden hemen başla.
125 beygir, 250 Nm tork. Bayağı gelişmiş bir araba.
Seri atik bir araba.
Seri.
Arkada 300 litreye yakın bagaj hacmi var.
260 litre.
300'e yakın.
Yani.
Daha sonra araçta şanzıman yok.
Evet.
Şanzıman olmamasının size kattığı şey nedir? Akülü araba gibi, vitessiz motor gibi gaza bastığınız zaman her devri dolu dolu olan bir otomobil oluyor.
Hafiflik. Yani
Yani torkun gelmesini bir devre kadar hani beklemiyorsunuz.
beklemiyor.
Çünkü her devri dolu. Şöyle devam edelim. Bu arabayı ben yaklaşık 2 yıla yakın bir yıl önce, bir diyelim, bir yıl önce kullanmıştım. Hem de 3-4 defa kullanmıştım. i8'i de aynı şekilde. Çalışıp çalışmadığı konusunda en azından i8'de şöyle bir şey vardı. Yine belirli bir hızı açtıktan sonra hibrit olduğu için ses çıkartmaya başlıyordu. Bu tamamen %100 elektrikli ve artık hiç ses çıkartmıyor.
Hiç ses çıkarmıyor.
Sadece ufak bir vızıltı veriyor. Ama gidişi falan şehir içi bir otomobile göre, beklentinize göre çok iyi bence.
Çok çok iyi.
Yani mükemmel.
Yani kullanıma göre değişiyor zaten menzilleri.
Evet. Şimdi bunun BMW'nin armasını ön taraftan sök. Böbrekleri sök. Oraya düz bir panjur yap. Bunun BMW olduğunu anlar mısın?
Anlayamazsın.
Anlayamazsın. Aynen öyle.
Şöyle devam edelim istersen içi.
İç mekan aşırı derece geniş.
Koltukları çok güzel, mükemmel.
Aşırı derece. Çok ferah bir ortam.
Aynen, ferah. Yukarıda çift sunroof var.
Evet, o biraz garip geldi bana.
Elektriğin simgesi olan mavi renk.
Evet, elektrik mavisi kullanmışlar.
Aynen öyle. Dışında da var bu, direksiyonda da var, göbekte de var.
Hı hı.
Bu da güzel olmuş. Ben sevdim. Multimedya ekranını burada BMW'nin edrive dediği bir yuvarlak topaç gibi bir şeyle kontrol edebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ve burada bir tane tuş var. Comfort Eco Pro diyor. Onu istersen sen devam et.
Üç tane şey var Feyyaz. Modu var.
Mod.
Comfort, Eco Pro, Eco Pro Plus.
Hı hı.
Eco Pro Plus'ta normal bir sürüş yaptığın zaman 160-190 kilometreye kadar yapabiliyorsun.
Hı hı.
Comfort'ta 120 kilometreye kadar ya da 130 kilometreye kadar. Ha, kullanıma göre çok değişiyor.
Hem
Sürekli gazla giderim dersen 90 kilometre anca götürür.
yani şimdi bu tahminimce şurada şarj etmesini de söyleyelim.
Evet.
Bir evlerden normal 220'lik voltluk şeylerle şarj edebiliyor.
Volt,
Yani normal prizle şarj edebiliyorsunuz.
evet. 6 saat ya da 8 saat arası.
Bir de kendisinin özel bir aparatı var. Onunla da yanlış hatırlamıyorsam sadece Borusanlarda olan yerlerde hemen hızlı şarjla 3 saate yakın bir sürede en boştan en full'e getirebiliyor diye biliyorum.
%70'e mi %80'e mi yarım saatte geliyormuş.
Aynen öyle bir şey var. Ama bu sadece Borusanlarda olan bir özellik. Bir de normal tabii alışveriş merkezlerinde falan elektrikli şarj bölümü var.
Hı hı.
Oradan da şarj edebiliyorsunuz. Size de full maliyeti yaklaşık 8, 9, 10 lira civarı gibi bir rakama geliyor. Yani 10 liraya da diyelim, 10 liraya yaklaşık şehir içi 150 kilometre yol yapıyorsunuz ki bunu sadece motorda yapabilirsiniz.
Evet. Yani.
Şöyle de sevimli sevimli gidelim. <laughs>
<laughs> Ya bu ses bir değişik ya.
Güzel. Şehir içi iş yapar ama bu. Ama biraz işte şehir dışı yapamazsınız bu otomobille.
Şehir içi yapar.
Her yerde ince uçlu şarj aletiniz var mı diye gezersiniz.
<laughs> Maalesef.
Tekrardan tasarımına dönelim. Arka tasarımı ben beğendim. Bir cam gibi bir şey var. Stoplar onun arkasında. O güzel olmuş ve frene basmadan araba duruyor. Yani elektriği, daha doğrusu o aslında kendi kendine, hani bizim bir şey vardır ya, özellikle sen yapıyorsun onu.
Elektriği kesiyorsun normal.
Kompresöre bindiriyorsun arabayı.
Aynen.
O da bunu yaparken arabanın enerjisiyle, gittiği enerjisiyle kendisine biraz çok hafif de olsa bataryasına bir şey yapıyor.
Deşarj etmeye çalışıyor işte. Aa, bataryalara değinmişken bu araçta 8 adet batarya var Feyyaz.
Ciddi misin?
Tam koltuğumuzun altında böyle 8 tane.
<laughs> Aslında bu nasıl olacak biliyor musun? Ama zor bir şey. Bataryaları çünkü büyük.
Bayağı büyük.
Aslında bunu 8 tane ya, 2 tanesi falan yedek olacak.
Hı?
Evde şarj edeceksin. Yanında duracak bunlar. Tamam mı? Biri bitti mi diğerini hemen tak bagaja at, bir yere takacaksın böyle.
He, seyahat şarjı tarzı diyorsun da.
Heh, öyle bir şey olsa şehir dışına da gidebilirsin bununla.
Feyyaz, o bataryanın tanesi 20 kilogram falan.
Ya işte bir şekilde yani aslında dediğim mantıklı.
<laughs>
Bak bunu izleyen bir yetkili bilmem ne Almanya'daki mühendislere sesleniyorum.
Mantıklı.
Böyle taşınabilir şarj aletleri yapın. Şehir dışı da kullanılabilsin otomobil.
Ama bu 8 tane bataryanın toplamı 125 ampere tekamül ediyor. Yani 50 kilowatt.
Evet.
O da bayağı bir
Lastik ebatı biraz garip. 19 inç, 55 yanak. Biraz ince ama büyük bir jant var. Bu da niçin yapılmış onu söyleyelim. Çok çizgi çizgi bir jant değil. Hatta bayağı kapalı bir jant.
hı hı.
Tamamen duracak mı?
Durdu gibi.
Durmadı. Birle gidiyor şu anda. Neyse. Ne diyorduk? Heh, jantlardan. Şöyle bir şey var. Jantların kapalı olması rüzgarla çok fazla içine almıyor ki etkileşimde olmasın.
Hı hı.
O yüzden daha rahat gidebilmeni da...
Aynen. Zaten o yüzden modeli rüzgar gülü tipi.
Evet, yani kapalı olmasının sebebi o araya rüzgar girmesin, hızı kesmesin, rahatça akabilmesi için. Şöyle
Mesela Feyyaz, kör nokta var mı sence bu araçta?
kör nokta mı? Aynayı kim ayarlamışsa baştan güzel ayarlamış. Kullanan ilk başta ayarlayan güzel ayarlamış. Bir de şöyle bir şey var.
Ya arabada kör nokta diye bir şey göremedim çünkü ben.
Yani kapı direği biraz fazla kalın, evet, ama bazılarının hani orada bir kelebek camı olur ya arada, bir daha o uyuz eder insanı, o yok bunda.
Hı hı. Minik.
O güzel. Ha, arkaya hemen birisi yanaşmış, burada gösteriyor çok yanaştığını. Ekranın kalitesi çok güzel ya.
Evet. Ekranın büyük olması
Büyük olması, kalitesi çok güzel.
mesela parlamıyor.
Evet, aynen. Aynen.
Hiçbir şekilde parlamıyor.
Malzeme kalitesi, şurada bir kumaş var. Kapılar kumaş.
Yumuşacık.
Üst camları açtığımız yerde deri var.
Bura
Ön tarafın malzeme kalitesi güzel, yumuşak. Torpidoyu <laughs> bu şekilde açabiliyorsunuz. Zaten BMW'nin
torpido.
standart yani güzel yakalamış bir multimedya ekranı var ve diğerlerine göre biraz daha iyi.
<laughs> Evet.
Şöyle söyleyeyim size, BMW'nin genelde vitesi orta taraftadır ve Böyle konsolu, joystick'i pardon, tam oynatmanız gerekir.
Joystick. Hı hı.
Burada vitesin sadece üst kısmında bir baş parmağınıza göre bir yer var. Ve onu sadece ileri ittirdiğiniz zaman şu şekilde geri gidiyor, ileri gidiyor. Çektiğiniz zaman boşa ve geriye atıyor.
Direkt kameramızı gösteriyoruz.
Görüntü kalitesi de fena değilmiş. P de üst kısımda. O da zaten normal joystick'te de üst kısımdaydı.
Aynen öyle.
Klima ünitesi farklı bir yerde istiyorsanız.
Senin tam sevdiğin şekilde böyle multimedya ekranından ayrı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Comfort, pardon, Eco Pro Plus'a aldığınız zaman klimayı falan her şeyi kapatıyor. Bayağı artık kendisini
Yani telefon gibi düşün. Güç tasarrufunu çekiyor kendini.
telefon gibi 33 10 oluyor.
<laughs>
Koltuk tasarımı falan güzel. Ha bir de şöyle bir şeyden bahsedelim.
Çok güzel.
Ya çok sessiz.
Aşırı derece.
Gidemiyoruz ki hızlı. Ha bu arada 0-100'ü 7 saniye gibi bir rakam biliyor musun?
7.2.
Mükemmel. Mükemmel ya.
Benim arabamdan hızlı ya.
Evet mükemmel. Hemen çünkü niye? Gaza bastığın zaman direkt akıyor gidiyor. Şöyle bir şey.
Hiçbir şey beklemiyor ki.
Ortada direk yok.
Evet.
Arka kapıyı açabilmen için de neye gerek var? Ön kapıyı açman lazım.
Aynen öyle.
Sonra arka kapıyı açıyorsun. Ama arka kapının da bize doğru yani direkt vazifesi gören bir tarafı var. Kalınlığı şu kadar falan. Yani direği kapıya koymuşlar. Direkt oynuyor gidiyor.
Aynen öyle.
Yine güvenlikten kaçmamışlar ya. Şurada bataryanın herhalde ömrünü gösteriyor değil mi? Şu sol en altta.
Hı hı.
O bataryanın ömrü. edrive artık herhalde böyle olacak ya. Valla ben korkmaya başladım bu teknolojiden he.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de.
Bu böyle çünkü güzel. <laughs> Vallahi güzel. Bazı zaman baksana gidiyor. 10 liraya şehir turu yapıyorsun ya. Mükemmel.
Evet öyle ama
Öyle.
ne bileyim. Alışmışım ben bir araç sesine.
Şurada bir saklama alanlarına bak. Ben şimdi AUX var, USB var gördüğüm kadarıyla.
Evet o çok kötü bir yerde olmuş ya.
Yok, bunu böyle kaldırırsın. Bunun şeyi var mı? Yok. Aa. Ha varmış.
Durma noktası var.
İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İleri geri gitmiyor ama.
Tek.
İçi şöyle bir şey var.
Bir tane iPhone sığacak kadar.
Yeter. Alt tarafı zaten geniş. Burada bir bardaklık var. Şurada bir ufak bir fileli cep var. Yan taraf
Aynen. Yanlar bayağı geniş.
bayağı geniş. Arka tarafta baş mesafesi çok iyi. Diz mesafesi de işte bir 3-4 parmak kadar var.
Yani
O da yeter zaten böyle bir araba için.
Hemen sen istiyorsan şu şeylerden bahset. Bak burada yukarıda SOS.
SOS tuşlarımız var. Yani o SOS tuşları Almanya'daki yetkili servise bağlanıyor. Konumuna göre neredeysen, Türkiye'deysen Türkçe, Almanya'daysan Almanca, Rusya'daysan Rusça.
Yani o buraya bağlıyor.
Aynen.
O da size yardım ediyor. Eğer o tuşa bastığınız zaman basamazsanız airbag patlıyor.
Airbag patlarsa kendi kendine SOS veriyor zaten araç.
Ne varsa artık ihtiyacınız, itfaiye, ambulans,
Ne gerekiyorsa gönderiyor.
polis neyse haber veriyor. BMW'nin böyle bir güzel huyu var. Bir de şöyle bir şeyden bahsedelim. Şunun önü biraz sert bir malzeme. Buraya telefon bir şey koyduğun zaman biraz takırtı tukurtu yapabilir.
Yapacak.
Orası yapar.
Orası kesin zaten. Ama ne yalan söyleyeyim. Alabildiğine atar bizim Türk insanları oraya.
O tabii. Oraya defter, kalem, kitap her şey atılır.
Aynen. Feyyaz. Kapıların tutma yerleri sence nasıl?
Yani burayı ben yukarıda var gerçi. Yukarıda şey yaparsın.
Normalde şoför tarafında olmayan bir şeydir o.
Tabii aynen. Bu şoför tarafında az oluyor.
Ha bak mesela iDrive'ın mikrofonu da orada.
Bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Eğer siz bu düğmeye basamıyorsanız işte airbag'iniz patlıyor. Bununla arabada kaç kişi olduğuna göre bir sayım yapılıyor. Arkadaşlar bu arabayı satın almak isterseniz eğer yaklaşık tam yani euro üzerinden olduğu için ufak tefek oynamalar olabilir. Ama 150.000 TL'ye denk geliyor.
Ya ortalama.
150.000 TL'ye BMW'ye biniyorsunuz. Siz evet uzun vadede binecekseniz yakıt anlamında biraz kar edebilirsiniz. Bunu da BMW önceden alıyor.
Hı hı.
Yani öyle biraz daha teknolojinin gelişmesi lazım. Biraz daha yaygın hale gelmesi lazım. Neden derseniz ülke şartlarında kendi ülkemize eğer baz alırsak hem itibar meselesi, yani hala şu anda LPG ve dizel önde itibar olarak maalesef.
Çünkü maalesef.
İsveç bir açıklama yaptı. Birkaç yıl içinde ülkeye benzinli araba giremeyecek diye. Dizeller zaten sıkıntıda. edrive BMW %100 elektrikli olarak i3'ü çıkarttı. Ama şu anda evet çok fazla itibar göremiyor maalesef. Yeterli Yani bir şehir dışına da gidemiyorsunuz. Bu biraz sıkıntı.
Evet. Bak şu an mesela 99 kilometreyi gösteriyor.
Bunlar Evet. Bunlar düzeldikçe eminiz daha da güzel olacak. Ama yalıtım olarak zaten motorun sesi yok.
Çok iyi.
Öyle bir şey zaten.
Dış seslere.
Dış ses de yanımızdan bir otobüs geçiyor mesela. Başka bir arabada, benim kendi arabamda falan sanki motor sesi falan her şey içimizde oluyordu ama bunda dışarıyla bağınızı kesiyorsunuz, kopartıyorsunuz, atıyorsunuz. Başka neler söylemek istersin?
Mesela iPhone'larla çok uyumlu bir cihaz.
Aynen. Bir uygulaması var.
BMW e-Remote.
Uygulamada
Ayrı.
kalan yakıt menzilinize, yakıt demeyelim. Yakıt yok yani bunda. Yakıtsız bir şey. Yakıt yok.
Kalan menzil diyelim biz.
Menzilinize kadar görebiliyorsunuz. Bağlıyorsunuz aracınıza. Ses sisteminden bahsedelim. Maalesef müzik açamıyoruz. YouTube'dan telif yediğimiz için veya yiyeceğimiz için.
Evet.
Ama biraz kurcaladık. Fena değil.
Gerçekten güzel. Yok, ben beğendim.
Şu anda güzel değil mi? Taksiciyle bir kalkış yapsak mı
Bir şey söyleyeyim mi?
ya? Geçeriz. Geçeriz. Burada hız kaç? 50. 50'ye kadar basalım bakalım ne olacak. <laughs> Adam daha düşün, debriyaja basıp bire takana kadar ayağını daha çekecek de ben diğer ışığa geldim. <laughs>
E ne bekliyorsun?
Ya vallahi çok komik bir araba.
Vitese taktığın yok, bir şey yaptığın yok.
Vallahi çok komik. Zevkli ama zevk veriyor.
Çok zevkli. Ama zevkin 98 kilometre gösteriyor.
Arkadaşlar, yep. Bizden bu kadar. Umarız beğenirsiniz. Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın.
<laughs> Beğenmeyi.
Beğenmeyi unutmayın ve değilseniz de aşağıdan abone olmayı sakın unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Hoşça kalın.